Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da haterlarımı trollüyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanlış duymadığınız haterlarımızı trollüyoruz ve Brookhaven'da onları tespit ettim arkadaşlar. Ee, birkaç takipçim dedi ki abla seni şunlar sevmiyor, abla bunlar sevmiyor. Hemen onları e, fake hesabımda join'den bence böyle bir şey yapalım dediler. Ben de okey dedim. Şimdi arkadaşlar fake hesabımdayım ve buraya joinlendim. Burada ve şu an benim konum geçiyor. Gerçekten de benim konum geçiyor. Ee, ama videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da bu tarz içerikleri istiyorsanız, trollerimizi seviyorsanız, sizler de trollerde, arkalarda ne bileyim hani join olmak, benim de katılmak istiyorsanız arkadaşlar e, belirtin yorumlarda, abone olmayı unutmayın. Katılmak için de şöyle yapacaksınız. NazanNur iki tane R yazın, profile tıklayın, aşağı kaydırın. Tümünü gör, katıl butonuna basarak katılabilirsiniz. Join'im açık. Hesabımda, yani Roblox hesabımda takip etmeyi unutmayın. Takip edenlerden katılabilirsiniz. Evet, çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda karakterim bu şekilde, biliyorsunuz ben bu karakteri e, geçen trollerde falan yapmıştım ve hala hoşuma gidiyor. Şu anda bana ne diyorlar? Mesela velet kanalı falan diyorlar. Aman Allah'ım. İğrenç tipi. Tipimle dalga geçiyorlar. Hmm, ama çok yaralanmadım. Yani istediğiniz kadar dalga geçebilirsiniz. Haterlarım size buradan öpüyorum arkadaşlar. Eğer bir kişinin düşmanı varsa demek ki o kişi bir şeyler başarmış demektir. Bunu da unutmayın. Ee, ooo, oo, ne oluyor? Ne oluyor? Evet, bak burada zaten kendisi. Hemen ben de şey yazayım. Ben de sevmiyorum. Sevmiyorum o kızı. O kızı. Ben de sevmiyorum o kızı. Ay gerçekten kitlesi kötü ya demiş. Nazan Nur'u tanıyan var mı? Bak adam var ya, seven var mı? O kim? Ben de sevmiyorum. Evet. Ay çok tatlı. Bakar mısınız? O kim yazıyor? Çok tatlı. Aa ne oluyor be? Adam beni şeye alıyor. Durun. Öyle biri mi var? Bazıları da tanımıyor beni. Gayet normal. Çünkü daha yeniyiz yani arkadaşlar. yirmi sekiz bin abonemiz var şu anda. Siz de abone olup destek olabilirsiniz. Muah. Evet. Hala aa, ne diyor? Obez diyor bana. Sus be. Ay, ay dur, kendimi niye savunuyorum? Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Bak doğru diyorsun. Ben de hiç sevmiyorum. Gerçekten ya falan yazmışlar. Oo, biz şimdi üçümüz arkadaşlar hater olduk. Sağ ol kankacığım. Kızlar aynı fikirdeyiz. Aynı fikir fikirdeyiz yazalım şöyle. Vallahi. Acaba diğer kız nereye gitti? Ben de Y T başlasam daha iyi yaparım bu arada demiş. Aynen öyle, aynen öyle. Başla, başla. Zaten arkadaşlar her başlayan YouTuber oluyor değil mi? Onlar da başlasınlar. Sesi de çirkin. Sesim güzel değil mi ya? Mesela bir tane şarkı patlatabilirim. Hadi ya, gel kalbime yatıya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım.
Sesi iğrenç. İğrenç yazayım ben de. Evet, sesim iğrençmiş. Bilmiyorum artık. Siz ne düşünüyorsunuz? Sesim güzel mi kötü mü? Yani sesim güzel diye iddiada bulunmadım zaten ama. İsmin ne? Aşkım ismin ne? İsmim Melis. Melis sizinle. Sizinle. Hmm. Oo, bu da kim böyle? Çok tatlı bir insana benziyor. Bembeyaz. Ne yazmış? Ecrin Queen. Oo, benim ismim Sude. Ecrin'le Sude. Tanıştığıma, tanıştığımıza memnun oldum. Hemen şöyle bir yazayım arkadaşlar. Ee, siz siz hangi videoda tanıdınız? Videoda tanıdınız yazalım. Tanıdınız onu. Heh. Şunu şöyle bir soruyu yapıştıralım arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Hangi videoda tanıdınız onu? Evet. Ne? O canavar videosu ya. Aa, evet, canavar videosu. Çok popüler. Kesin kurgu. Bir tane sünnet videosu vardı. Adam sünnetten tanımış. Oo, bir tane erkek geldi yanımıza. NazanNur. Çok kötü içerik içerikleri. Şöyle yazayım. NazanNur çok kötü içerikleri. Videoları berbat. Videoları berbat. Berbat. Aynen. Aynen öyle yazmışlar. Acaba bu çocuk ne diyecek? Çok merak ettim. İsmi neymiş? Emre. Sen ne düşünüyorsun? Düşünüyorsun Emre. Emre yazalım öyle. Emre de sanki bizi de takılıyor gibi geldi. Bakalım Emre ne diyecek? Ya da Emre bizi takmayacak gibi görünüyor. Eğer tanımıyorsa zaten takmaz diye düşünüyorum. Ve gitti galiba. Acaba bunlara mı desek? Ay kızlar. Vallahi çıldıracağım, çıldıracağım. Bir halleri var, halleri var. Vallahi şimdi bir halleri var. Çok cringe, çok cringe. Ha. Adam, adam yazıyor ki NazanNur'u tanıyan var mı? Evet ya, veletler hepsi. Oo. Emre neredesin? Emre'yi arıyor. Emre. Bunlar Emre değil mi? Oo. Oo. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Emre kaçtı kızım. Emre kaçtı, kurtardı kendini. Hala Emre diyor arkadaşlar. Hala Emre diyor. Oo, Afra yazmış ki NazanNur'u sevmeyen ölsün. Ah Afra. Afra neredesin? Neredesin? Asıl seven ölsün demiş. Ay Afra. Afra'yı çok seviyorum ya. Afra bana özelden diyor ki Sane. Afra. Afra.
Gel kız buraya. Gel kız buraya. Oo! Arkadaşlar Afra'yı buradan öpüyorum ya. Beni nasıl da savun savunuyor. Yiyeceğim vallahi yiyeceğim şimdi. Sana ne yazdı bana? Beni bilmiyor ya şu an. Afra nerede? Oo, ne yapıyor? Velet Afra, Velet Afra. Ay şu an çok sinirlendim hater'ıma. Gerçekten benim takipçime böyle şey diyemezsin. Abo, abo. Ne oluyor ya? No on altı adam. No on altı. Bakayım bir. Nazan Nur'u ne? Nazan Nur ölsün mü? Sevmeyen ölsün yazmış. Aa! Adam beni banladı! Afra! Dur yazayım. No on altıda. No on altıda. Bizimkiler bu haterlar da gelsin oraya toplansınlar. No on altı, no on altı. Kız nereye gitti burası? on beş mi? on altı. Heh. Tamam kanka. Velet. Oo. Afra aç kapıyı. Aç kapıyı. Aa. Vallahi ne yazıyor Afra acaba? Afra yazdığı şey belli olmuyor. Hashtag yazmış. Afra aç kapıyı. Ne yazdı kız? Ay beni düşürüyorlar ya. Düşürmeyin beni. Oo, herkesi herkesi banladı. Afra neden seviyorsun? Seviyorsun, seviyorsun onu. Afracığım neden seviyorsun mesela beni? Birazcık bahset. Afra'm benim. Vallahi öpüyorum ya. Ne kadar iyi kalpli bir kız. Ay ne oluyor kız? Ee, cevap verecek mi? Oo, tipsiz, velet, korkak. Oo, ama bak çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Çok ayıp. Cevap ver Afra. Ben de sev seveyim. Oo! Cevap ver Afra yazıyorum. Afra küfür etti. Vallahi Afra, Afra. Haklısın Afra'cığım. Bizim yani bu haterlar da az değil yani. Obo. Afra seni neden Nazan Nur'u Nur'u neden seversin? Seversin ki? Evet mesela şimdi ben bu cevabı çok merak ediyorum. Bu cevabı almadan durmayacağım arkadaşlar. Benim bu cevabı almam lazım Afra'dan. Nazan Nur'u neden seversin ki yazdım. Bakacağız. Bakacağız. Gerçekten Nazan Nur sevilir mi ya demiş. Bizim haterlar. Ay. Ha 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 evi gitti. Ay ne kadar kötü kalpli insanlar var. Afra, Afracığım. Afra cevap ver. Cevap bekliyorum Afra'dan. Afra yazmıyor arkadaşlar. Cevap. Şöyle soru işareti falan atayım. Yani insan gibi konuşmaya çalışıyorum şu an. Kendimi kötülemeden ağzından laf almaya çalışıyorum. Ama aa, Afra gitti bir yere. Aa, buradaymış kız. Ay ben Afra oyundan çıktı zannettiydim. Vallahi bak videonun sonunda arkadaşlar kendi hesabımla bu sunucuya gireceğim. Afra'yı da öpeceğim yani. Vallahi öpeceğim. O yüzden çıkmasını hiç istemiyorum Afra'nın ya.
Afra. Yazılmıyor. Afra. Ya inşallah çıkmaz oyundan. Vallahi çok üzülürüm çıkarsa. Tamam, kızın üstüne, kızın üst-, üstüne gitmeyin. Bu kadar. Bu kadar yazayım. Oo, obez nazofan. Hmm. Şu tipe bak ya, ezik falan diyorlar arkadaşlar. Ya! Ya! Ya gitti. Vallahi gitti ya. Of, çok üzüldüm ya. Çıktı. Vallahi Afracığım neden çıktın hayatım? Vallahi Afra'yı bulacağım. Afra'la oyunda buluşacağım arkadaşlar. Videonun sonunda ben bu Afra'la buluşacağım. Afra'nın videonun kayıtlarına bakacağım ismini. Arkadaşlar isteği atıp onunla bir kere oyun gireceğim. Vallahi gireceğim. Bu kız çok üzüldüm şu an. Beni korudu. Gerçekten beni korudu. Allah, adamlar dans ediyorlar. Adamlar dans ediyorlar gitti diye. Oo. Biz neyiz böyle? Biz neyiz böyle yazayım bari. Biz neyiz böyle? Aman Allah'ım. Ay çok tatlı biri var burada. Adam uçuyor mu? Ne oluyor? Aman Allah'ım ya. Vallahi arkadaşlar bu nedir ya? Üf, Afracığım. Ay ay. Ne yapacağız artık? Afra'yı bulmam lazım. Dediğim gibi. Nazan Nur'u tanıyan var mı? Biz böyle bir grup olduk. Bir hater grubuyuz şu an. Herkese şey yapıyoruz. Yok galiba. Galiba. Tanınmıyor. Tanınmıyor daha. Ha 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 ha. Ha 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 yazayım şöyle. Evet, Nazan Nur'u tanıyan yok şu an sunucumuzda. Evet, ha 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 yazıyorlar. O, o bizi kim tanıyacak? Hmm. Hmm. Peki. Peki. Ay benim tipe bakın ne kadar tatlıyım ya. Vallahi bu karakteri çok sevdim arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya? Adamlar nereye gidiyor? Oo, o da onu takip ediyor. Bunlar herhalde birbirlerinden başka arkadaşları yok arkadaşlar. Biri de bankayı soymuş. Hmm. Ay şurada birileri var. Bakayım. Adamlar da buraya gidiyor. Kızı niye buluşuyor Allah Allah. Bunlar böyle gerçekten bulaşan insanlar herhalde, böyle tipler. Oo, Among Us. Among Us var. Ay çok tatlı bu çocuk ya. Vallahi çok tatlıymış. Çok beğendim. Bu da çok tatlı. Ha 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 ha. Gelin. Gelin kötüleye kötüleyelim. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir tane tır çıkaracağım şimdi. Tır nerede? Ha? Şuraya tırın üstüne Nazan Nur. Şöyle yazalım. Nazan Nur Ök, ök mü yazsam? Ne yazayım, ne yazayım ben bilemedim. Kendimi kötüleyemiyorum ya. Heh, gayet güzel oldu. Evet. Bir de pankart açalım. Pankart açayım mı? Açmasam mı? Ama bilemedim arkadaşlar. Çok iyi olmuş ya. Ya tabii. Gelen, gelen sevmez artık. Gelen sevmez artık. Merhaba yazmış biri. Merhaba. Ne oluyor? Bu mu? Bu kim? Sonsuzluk. Merhaba. Merhaba. Buna da kötüleyelim kendimizi. Ee, NazanNur Nur'u tanıyor musun? Tanıyor musun? Eh, Nazan Nur'u tanıyor musun? Hangisi kızdı kız? Abo, burayı da yazmışlar. Nazo bilmem ne. Oo, Nazan Nur'u seven var mı? Yazmış Ecrin. Nazan Nur'u seven ölsün. Ö Ya bu yazılır mı ya? Aa, aa. Ay çıldırtacaklar. Vallahi beni çıldırtacaklar. Ay bu bir şey yazıyordu. Yazmayı kesti. Ay yazamadı yani. Ne diyecek acaba? Hmm, bayağı bir sunucuda arkadaşlar kötülüyoruz kendimizi yani. Bu ne böyle? Oo, velet diyor. Kime diyor? Kime diyorsun? Kime diyorsun? Kime diyorsun? Oo, sensin o obez nazofan. Ay kime diyorsun yazdım yazamadım. Kime? Kime dedin? Kime dedin? Ay. Oo, ufak bir kavga çıktı. Vallahi herhalde bu da bizi tanıyor arkadaşlar. Bizi savunuyor. Ya yiyeceğim ya. Vallahi yiyeceğim. Ay. Oo. Gerçekten olaylar karıştı. Olaylar karıştı. Oğlum kızı düşürdüler ya. Kız da şey yazıyor. Bir şey yazıyor ama anlaşılmıyor. Orada biri var mı? Ne Among Us mu? O çok tatlı bir şey. İlgimi çekti. Bakın şuna. Aba! Çok tatlı markette. Dur dur dur. Olayı unuttuk. Olayı unuttuk. Koş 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 koş. Ne yazmış? Ezik Nazofan. Mal. Mal. Ne yazmış? Abo abo. Ay vallahi buradan öpüyorum. İsmi ne? Giren. Girencim öpüyorum. dokuz yüz kırk iki. Muah, öptüm seni buradan kocaman. Yani böyle bir şey yok. Adamlar gerçekten beni savunuyorlar. Oo, biri daha buraya şey çıkardı. Pa- tır çıkardı. Pankart diyordum ya. Bakayım bu, bu da bir şey yazacak galiba. Ne yazacak? Biz yolun ortasına park ettik ama. Yani. Oo, yazdığı şey de gözükmüyor. Aa, bu da kim böyle? Çok yakışıklı bir insan. Gerçekten çok yakışıklı. Bu kim? Aa, beni tanımıyor galiba.
Beni tanımıyor. Kötü biri. Y T Y T bır bır. Y T bır. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Gitti mi kız? Yo, burada. Hmm. Hmm. Ay çok kötü şu an ya vallahi. Kızı öyle bir tanıtıyorum ki kendime. Neyse. Sen kendine bak. Oo! Obez YouTuber dedi. O da diyor ki üç yüz kilo bilmem ne falan diyor. O da diyor ki sen kendine bak diyor. Obo. Helal olsun kız sana. Vallahi helal olsun. Ben buradan alkışlıyorum. Helal olsun. Hmm. Arkadaşlar bence artık kendi hesabına gelmenin zamanı geldi. Ben bir hemen buraya bir joinlenim. Hemen bu server'a joinlenip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kendi e, karakterimle oyuna giriş yapmış bulunmaktayım. Selamlar yazayım şöyle bir chat'e hemen. Kızlar burada. Ay ben bu tipim ne? En son böyle kalmışım, hemen değişmem lazım. Heh. Hemen de değiştim şöyle. Evet. Oo! Ne oluyor ya? Lan yazıyor. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Oha falan yazıyorlar. Lan oha. Ne oluyor? Hadi bakalım ne oluyor? Sus. Kendin benimle karıştırma. Helal olsun kız sana. Vallahi helal olsun. Siz ne yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz? Ee, sen real mısın? Evet. Evet. Ben gerçek, gerçek Nazan Nur'um. Gerçek Nazan Nur. <laughs> Gerçek Nazan Nur'um. Bakalım ne diyecek. Abla gerçek misin? Iy mi? Sensin ıy. Canım ablam. Ablam ablam yazıyor. O yerim. Ne ha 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 karabiber tuz lafı yedin sus mu? Oo. Abla foto çekilelim. Oha abla foto çekilelim. Siz benim hakkımda ne diyorsunuz? Siz benim hak, hakkımda kötü diyor musunuz? Kötü diyor musunuz? Aga ne oluyor? Ne oluyor? Siz benim hakkımda kötü diyor musunuz? Demedik abla mı? Yok abla ne alaka? Biz mi? Hayır <laughs> siz değil. Benim takipçilerim değil. Hmm, abla fanınım. Oo, benim arkadaşlar takipçiler joinlenmeye başladılar. Aman Allah'ım, ufak bir kavga <laughs> çıkıyor herhalde şu an burada. Kavga çıkmasın. Şu anda nasıl joinlendiklerini anlatıyorum. NazanNur iki tane R yazıyorsunuz ya profil arama kısmı, arkadaş arama kısmı. Orada üç noktadan takip et diyorlar. Takip ettikleri için takip edilenler kısmından direkt katılabiliyorlar arkadaşlar. Ben oyundayken normal server'a. Şu anda katıldılar yani.
Ne yazmış? Ablanın hakkında ne kötü şeyler diyorsun. Oo! Arkadaşlar sakin. Sakin olalım. Olalım. Sakin olalım lütfen. Ne demiş? Ne diyorsun ya? Hep hepiniz eziksiniz mi? Abo tamam arkadaşlar. Ufak bir kaos oldu. Benim iyice takipçiler birbirlerine girdi. Yani haterlar da hemen foto foto diye yaptılar. Yani böyle haterlık olur mu bilemiyorum ama. Ne demiş? Ağzın süt kokuyor falan. Oo. Arkadaşlar olmaz böyle. Olmaz böyle. Tamam. Kavga yok. Kavga no. Kavga etmeyin. Etmeyin. Kavga. Kavga lütfen. Lütfen. Etmesinler ya. Allah Allah. Ay. Bu nedir? O masala bak. Masal çekiyor bunları. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Masal benim şu anki ruh halim. Gerçekten arkadaşlar adam almış kamerayla çekiyor. Ay ay çıldıracağım. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, hepinizi seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ablanız sizi çok seviyor ve öpüyorum. Kimsenin eğer size bir kötülük, bir kötü söz falan söylüyorsa hiç takmayın arkadaşlar. Siz kendinizden eminseniz bu sizin için yeterli olur zaten arkadaşlar. Kimsenin kötü lafına, kötü bir şeyine üzülmeyin. Buradan ablanız sizi çok seviyor. Hepinizi öpüyorum kocaman. Unutmayın. Yalnız değilsiniz. Ablanız burada. Hepinizi öptüm. Muah! Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.